Ben BLUEPET'im. Milli bir marka olarak doğdum bu topraklarda. Uzun ve çetin bir hayat beni bekliyor, biliyorum. Söz, zirvede olmak için çok çalışacağım. Müşterilerim adına denetleyici bir göz, bayilerim için adil bir lider, sektörde bir avcı olacağım. Zira gücümü bayrağın kırmızısından, ay yıldızdan ve mavisinden alıyorum enerjinin. Ben Türkiye'nin gücü, yeni yakıt istasyonuyum. Ben BluePet'im. BluePet, Türkiye'nin gücü.